2022 ALES ikinci sınavının sözel mantık birinci hikayenin çözümünü yapacağız. Bu soruyu daha önce çözdüm. Bir tarafa kişileri sabitleyip bir tarafa da paylaşımları yazıp içeriye de artı eksi sistemiyle çözmüştüm. Ancak her zaman dediğim gibi sözel mantıkta bazı soruların birkaç farklı yoldan çözümü olabilir. Kimisine bu az önceki artı eksi kolayken kimilerine kişilerin sabitlenmesi kolay, kimilerine videoların sabitlenmesi, paylaşımların sabitlenmesi daha doğrusu. Bu soruda biz paylaşımları sabitleyeceğiz. Tabii önce bir verilen nedir ona bir bakalım. Akif, Bilge, Ceren, Dursun ve Esma adlı kişiler üye oldukları bir sosyal medya sitesindeki sayfalarında fotoğraf, müzik veya video türünden paylaşımlar yapmışlardır. Bu paylaşımlara ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Şimdi hemen baktığımız zaman elimde A, B, C, D olarak, D, E olarak 5 kişi var. 3 farklı paylaşım var. Paylaşım türü. Her biri birden fazla olduğu için kişilerde ve paylaşımlarda 3 farklı yoldan çözülebilir demiştik. Şimdi ben burada çözeceğim şekil paylaşımları sabitlemek olacak. Şimdi yapacağım şey foto, video ve müzik olarak sabitlemek. Bundan sonra yapacağım şey kişileri şu kısma yazıp sonuca ulaşmak. Hemen bakıyoruz. Toplam 9 paylaşım yapılmıştır. Fotoğraf paylaşımları videodan, video paylaşımları da müzikten fazladır. Yani foto büyüktür sayı olarak. Videodan, video da büyüktür müzikten. Ancak şu an hiçbiriyle ilgili bir sayı bilmediğimiz için biz ne yapıyoruz? Bekleteceğiz. Bir kişi aynı türden yalnızca bir paylaşım yapmıştır. Yani Akif'i ele alırsak, Akif müzik paylaştıysa müzikten bir tane paylaşmıştır. Buradan bunu anlayacağız. Bilge ve Dursun'dan biri sadece video, diğeri de sadece fotoğraf paylaşmıştır. Bu bir ihtimal olduğu için ben bu ihtimali farklı bir renkle gösteririm. Bilge'den biri, Dursun'dan biri video, biri de foto paylaşmış. O zaman ben şöyle farklı bir renkle bir ihtimal belirttim. Şurası kendi arasında ihtimalli.
Şimdi Akif ve Ceren müzik paylaşmıştır. Ben şimdi Akif ve Ceren kesin bilgi olduğu için direkt isimlerini olduğu gibi yazdım. Devam ediyoruz. Esma toplam 2 türden paylaşım yapmıştır. Esma eşittir 2 diyoruz. Şimdi benim şu kısımla işim bitti. Bundan sonraki kısımlarla içerim yapacağım. Çıkarım yapacağım. Şimdi Bilge ve Dursun sadece foto ve video paylaştıkları için birer tane bunları yazdık. Şimdi elimde Esma var. Ben önce bir Esma'yı yerleştireyim. Daha doğrusu önce ben hangisinin kaç paylaşım olduğunu bulayım. Ben şimdi müzik 2 dersem video ondan büyük olduğu için 3 olur. Foto da videodan büyük olduğu için o da 4 olursa toplamları 9 oldu. Toplamları 9 olduğu için ben hangisinin kaç tane olduğunu bulmuş oldum. Şimdi müzik 2 olduğu için o zaman ben müziği kapatıyorum. Yani müziğe daha kimse giremez. Geriye Esma'nın 2 paylaşımı vardı. O zaman ben Esma'yı foto ve videoya yazıyorum. Daha sonra ben Esma'yı da gittiğine göre geriye kim kaldı? Akif ve Ceren kaldı. Fotoda 4 kişi olacağı için ben geriye kalan Akif ve Ceren'i fotoya kesin bilgi olarak yazıyorum. Tek geriye kalan eksik video. Videoda 2 kişiyi biliyorum. Bir tanesi B ve D'den biri, diğeri de Esma. Geriye kalan biz kişilerin kaç tane paylaşım yaptığını hepsini bilmediğimiz için biz buraya da bir ihtimal var diyoruz. Videoyu paylaşım yapan 3. kişi Akif ve Ceren'den biri. Ancak hangisi olduğunu bilmiyoruz. Bundan sonra yapacağımız şey sorulara göre gitmek. Şimdi hemen ilk sorudan başlayalım. Buna göre Akif, Ceren, Esma adlı kişilerden hangilerinin yaptıkları tüm paylaşımlar kesin olarak bilinmektedir? Şimdi hemen Akif'e bakalım. Biz Akif'in iki tanesini biliyoruz ancak üçüncü var mı yok mu bilmiyoruz. Ceren baktığımız zaman şurada bir belirsizlik var. Ceren de aynısı. Esma'ya baktığımız zaman evet ikisini de biliyoruz. O zaman yalnız 3'ün olduğu C şıkkı doğru cevap diyorum. Şimdi 44. soruya bakıyorum. Hangisi kesin olarak doğrudur? Soru kökü çok önemli. Akif video paylaşmıştır.
Baktığımız zaman Akif video paylaşmış olabilir de olmayabilir de ihtimalli. Akif fotoğraf paylaşmamıştır diyor. Akif fotoğraf paylaşmıştır, yanlış. C şıkkına bakıyoruz. Ceren fotoğraf paylaşmıştır. Evet, Ceren fotoğraf paylaşmıştır. Yani cevap C diyoruz. 45. soruya bakıyoruz. Hangisi doğrudur demiş. Kesin doğru arıyoruz. Sadece iki türden paylaşımda bulunan toplam iki kişi vardır. Şimdi hemen bakalım. Esma bunlardan biri mi? Sadece iki türden paylaşım yapmış foto ve video olarak. Evet. Bunlardan biri Esma. Şimdi diğerine bakalım. Şimdi Akif ve Ceren hem foto paylaşmış hem müzik paylaşmış. Yani ikisi de iki. Ancak bu ikisinden biri videoda paylaştığı için ne oluyor? Akif ve Ceren'den biri 3 paylaşım yapmış oluyor, biri 2. Bir de Esma vardı. Esma da 2. O zaman 2 kişi iki türden paylaşım yapmış oluyor. Yani bu kesin doğrumuz A şıkkı diyoruz. Diğerini okumaya gerek yok. Mantığı bu sorunun. Yani iki türden paylaşımda bulunan toplam 2 kişi vardır. Yani çünkü Akif ve Ceren'den biri 3 olacak. Videodan belli olduktan sonra. Hemen 46. soruya bakıyoruz. Bu kişilerin hangi türden paylaşım yaptıklarını kesin olarak belirlenebilmesi için hangisinin bilinmesi yeterlidir? Bu tür sorularda her zaman dediğimiz şey şudur. İhtimalli yerleri iyi bilirsen şıklarda direkt orayı okuyacaksın. Bizim ihtimalimiz neresi? Bilge ve Ceren'den Bilge ve Dursun kendi arasında, bir de Akif ve Ceren kendi arasında iki ihtimal var. Yani bize bir şıkta Bilge ve Dursun'dan biri, şıkkın diğer kısmında da Akif ve Ceren'den biri olacak. Yani aynı şıkta hem buradan hem buradan birer kişi olursa soru çözülebilir. Kısa yolunu söylüyorum. Hemen biz devam edelim. A şıkkına bakalım. Bilge ve Ceren'in aynı türden paylaşımının olmadığını bilmesi yeter. Şimdi ben bu önemliyi okudum. Burada yapacağınız şey şıkkı okuduktan sonra direkt tabloda o şıkkı bakmak. A şıkkına bakıyoruz. Bilge ve Ceren'in aynı türden paylaşımının olmadığını bilinmesi. Şimdi Bilge ve Ceren'in aynı türden paylaşımının olmamasını bilmemiz için ben Ceren'i biliyorum. Ceren fotoda kesin var. Bilge de foto ve video arasında ihtimalliydi. O zaman ben Bilge ile Ceren'in ortak bir paylaşımının olmadığını biliyorsam Ben fotoya Dursun yazarım. Bilge'yi videoya yazarım. A ve C'den Bilge'nin olduğu yerde Ceren olmayacağı için geriye ne kaldı? Şurası da A olur. Ve bu şekilde ne oldu? Tablodaki bütün ihtimaller ortadan kalktı. Ve bizden söylenen bu kişilerin tamamının hangi türden paylaşım yapmış olduklarının kesin bilinmesi için demek ki A şıkkı yeterliydi. Yani bu sorunun cevabı da direkt A diyoruz. Sorumuz da bu kadardı.